Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size M E B Yayınları Ortaöğretim Matematik Ders Kitabı'nın üç yüz otuz dördüncü sayfasındaki ölçme ve değerlendirme sorularını çözeceğim. Hemen başlayalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru ifadeyi yazınız diyor. Bir küpün ayrıt sayısı, bir küpün ayrıt sayısı, kenar sayısı yani on ikidir diyoruz. on ikidir. Küpte on iki tane ayrıt vardır diyoruz. Bir düzgün altıgen prizmanın yüzey sayısı, altıgen prizmanın yüzey sayısı sekizdir. sekiz tane yüzey vardır. Ayrıt uzunlukları A santimetre, B santimetre, C santimetre olan dikdörtgenler prizmasının hacmi bu ayrıtlarının çarpımına eşittir. Yani A çarpı B çarpı C'dir diyoruz. Dördüncü sorudayız. Yüksekliği taban ayrıt uzunluğunun üç katı olan karedik prizmanın yüzey alanı yüz yirmi altı santimetre kare olduğuna göre kare prizmanın, bu prizmanın hacminin kaç santimetre küp olduğunu bulunuz diyor. Yüksekliğine H diyelim. Ayrıt uzunluğuna da, ayrıt uzunluğuna da A diyelim. Ayrıt uzunluğu da A olsun. Yüksekliği ayrıt uzunluğunun üç katı ise H eşittir üç A diye yazabiliriz. Şimdi yüzey alanı, e, bu karedik prizmanın yüzey alanı Y A diyelim yüzey alanına. E, iki tane kare var altta ve üstte olmak üzere. Taban ayrıt uzunluğu A ise bunun, e, alanı, alt tabanın alanı A karedir. Bir de üst taban alanı var. iki A karedir. Alt tabanla üst tabanın, e, yüzey alanı. E, bu karedik prizmanın dört tane de yan yüz alanı vardır. Yan yüz alanında, e, A'dır taban ayrıt uzunluğu. Yüksekliği de üç A olduğuna göre A çarpı üç A da, e, yan yüz alanıdır. Buradan yana yüzey alanına, yüzey alanına ilk iki A kare, bu artı olacak tabi arada. E, iki A kare artı, e, üç A kare. iki A kare artı, ya tabi bundan dört tane olacak demiştik. E, üç kere dört on iki A kare olacak. on iki A kare. dört tane yan yüz alanı var. iki tane taban ve tavan olmak üzere iki tane taban alanı var. iki A kare A çarpı üç A yan yüz alanı, dört tane var burada. on iki A kare. Yani ya, yüzey alanına yüz yirmi altı olarak vermişti bize. yüz yirmi altı eşittir on dört A kare. on dört A kare. Buradan A kare yüz yirmi altıyı on dörde böldüğümüz zaman A kare eşittir, e, dokuzdur. A'yı burada üç olarak buluruz. A'yı üç olarak bulduktan sonra bize hacim soruluyordu.
Hacimde taban alanı ile yüksekliğin çarpımı. Taban alanımız A kareydi. Yüksekliğimiz de üç A idi. Buradan üç A küp olacak. üç A küp. üç çarpı A'yı üç olarak bulmuştuk. üçün küpü üç üzeri dört olacak. Bu da üç çarpı üçün küpü. üçün küpü yirmi yedi. üç kere yirmi yedi seksen bir olarak buluruz. seksen bir santimetre küptür diyoruz. Beşinci sorudayız. Yukarıdaki şekildeki, yukarıdaki şekildeki A B C D tabanlı küpte A üssü B C D üssü dikdörtgenin alanı sekiz karekök iki santimetre kare olduğuna göre küpün hacminin kaç santimetre küp olduğunu bulunuz diyor. Şimdi küpün bir kenarına A diyelim. A, A. Şu kısım yani A üssü B'nin e, burası doksan derece olduğundan A karekök iki olduğunu söyleriz. Şurası A karekök ikidir. E şuraya da A demiştik. Şimdi bu alan, bu yeşil alanın yeşil alanın sekiz karekök iki olduğu söyleniyor. E, sekiz karekök iki eşittir A ile A kök ikinin çarpımı. A çarpı A karekök iki diyoruz. Karekök ikiler giderse e, sekiz eşittir A kare. Buradan A eşittir iki kök iki, iki kök ikidir deriz. A'yı iki kök iki bulduktan sonra bizden küpün hacmi isteniyordu. Küpün hacmi A küptür. Yani A çarpı A çarpı A, o da eşittir iki kök ikinin iki kök ikinin küpü. iki kök ikinin küpü. Ee, buradan sekiz çarpı iki, yani ikinin küpü <clears throat> sekizdir. Ee, ya da şöyle diyelim. Ee, ikinin küpü sekiz. sekiz çarpı kök iki çarpı kök iki çarpı kök iki diyelim. Ee, şuradan sekiz kök iki ile kök ikinin çarpımı ikidir. sekiz kere iki on altıdır. on altı kök iki olarak on altı kök iki santimetre küp olarak e, bu küpün hacmini bulmuş oluruz. Altıncı sorudayız. Yukarıdaki şekilde eş iki küp yan yana koyularak A E F D tabanlı dikdörtgenler prizması elde ediliyor. F üssü A F açısının ölçüsü alfa olduğuna göre tanjant alfa değerini bulunuz diyor. Şimdi şu alt tabanda A E F, burada şu A E F üçgeninin doksan derece olduğunu söyleriz. Burası doksan derece.
E, şuraya A dersek, şurası A dersek iki tane küp yan yana getirilmiş. E, A, A, iki A olacaktır. A F'nin uzunluğuna, A F uzunluğuna A kök beştir deriz. A iki A'dan A kök beştir diyoruz buraya. Pisagor'dan da bunu bulabilirsiniz. Yani kısa kenarın, yani bir kenar diğer kenarının yarısı ise bu kısa kenarın kök beş katıdır diyoruz buraya. E şurası da A idi haliyle. E bizden istenen tanjant alfa idi. Tanjant alfa karşı dik kenarın komşuya oranı. Yani şuraya yazalım. Tanjant alfa eşittir. Karşı dik kenarımız A, komşu dik kenarımız A karekök beş. Buradan bir bölü kök karekök beş olacak. Bunu da eşleniğiyle çarparsak paydayı, payı ve paydayı, paydanın eşleniğiyle çarptığımız zaman karekök beş bölü beş olarak tanjant alfayı buluruz. Yedinci sorudayız. Yukarıdaki şekilde verilen yüksekliği dokuz santimetre olan A B C'de tabanı dikdörtgenler prizmasında A B eşittir altı santimetre ve B C uzunluğu eşittir dört santimetre olarak veriliyor. Prizmanın içinde yüksekliğinin iki bölü üçü kadar su varken prizma B, C, C üssü B üssü yüzeyi üstüne yatırılırsa suyun yüksekliğinin kaç santimetre olduğunu bulunuz diyor. Şuradaki H'yi, su yüksekliğini bulacak olursak e, tamamı dokuz ise bu dokuzun iki bölü üçü, üçte ikisi kadar e, yükseklikte su varmış. Buradan dokuz üçe böldük. üç, üç kere iki altı santimetredir deriz. Buradan da e, buradaki suyun hacmini e, bulacak olursak V su diyelim. Suyun hacmi eşittir. Taban alanı çarpı yükseklik diyoruz. Taban alanı altı kere dört yirmi dört çarpı yüksekliğimiz de e, altı idi. Buradan hacmi yirmi dört kere altıdan yüz kırk dört santimetre küp olarak suyun hacmini buluruz. Şimdi bu B, C, C üssü B üzerine e, yatırılırsa bu dikdörtgen prizması hacim değişmeyecektir. Hacim değişmeyeceğine göre yani V su eşittir yine e, buradaki e, buradaki tabanımız dokuz çarpı dört olacak. dokuz çarpı dört çarpı H üssü diyeceğiz. dokuz çarpı dört çarpı H üssü, bu yükseklik soruluyor bize. E, B, C, B, C, C üssü B tabanını üstüne yatırılacak. Evet, bizim suyun hacmi yüz kırk dört e, santimetre küptü, eşittir otuz altı çarpı H üssü diyoruz. Buradan H üssünü, yani yeni e, suyun yeni yüksekliğini yüz kırk dört otuz altıya böldüğümüz zaman dört santimetre olarak buluruz. Yani şu B, C, C üssü B, şu taban burası olacak. Taban burası olunca haliyle e, şurası da dokuz. dokuz ile dört e, taban alanı, bunun çarpımı yükseklikte burada olacak ama bu yüksekliğin kaç olduğunu bilmiyoruz. Onu buradan H üssü olarak dört santimetre olarak bulduk.
sekizinci ve son sorudayız. Bir küpün tüm ayrıt uzunlukları üç kat arttırılırsa hacminin kaç kat artacağını bulunuz diyor. Şimdi bir küp çizelim şuraya. Hızlıca. Yani bunun bir ayrıt uzunluğu A, A, A olur. Ee, bunu üç kat arttırırsak daha büyükçe bir küp düşünelim. üç kat arttırmak demek yani A'nın üç katı üç A eder. Bu üç kat arttırdığımız zaman bir ayrıt uzunluğu dört A olacaktır. Yani onu da şöyle çizelim. dört A olacaktır. Bu dört A, dört A, dört A olacak. Yani üç kat arttırmak, üç katına çıkartmak değil. Yani buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi e, bunun hacmine, bunun hacmine, küçük e, küpün hacmine A küp diyelim. Bunun hacmine de, büyük küpün hacmine de dört A'nın dört A'nın küpü diyoruz. Buradan dörtün e, küpü altmış dört, altmış dört A küp olacak. Yani hacim altmış dört katına çıkar. Hacim kaç katına çıkar deyince hacim altmış dört katına çıkar diyoruz. Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Videomu, kanalımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Onlara önerirseniz memnun olurum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.